Likert tipine benzer olarak bir soru maddesi daha oluşturma yöntemi var. Bunun için yine soru ekle diyoruz. Bunun ne olduğuna bakalım. Buraya soru on dört yazıyorum. E, bu da doğrusal ölçektir. Doğrusal ölçek dediğinizde ne anlarsınız? Ardışıklık arz eden e, sayılar mevcuttur burada doğrusal ölçekte. Burada yer aldığı gibi birden beşe doğru e, bir sıralama mevcut. E, siz bir soru soruyorsunuz ve bir ve beş arasında bir değer e, seçmesini istiyorsunuz öğrenciden. Dilerseniz bunların sıralarını değiştirebilirsiniz. Dilerseniz başlangıç noktasını sıfır veya bir olarak yine bunları da değiştirebilirsiniz. Örneğin bunu bir Likert gibi yine düşünecek olursak e, buraya çok az, buraya da çok fazla diyelim. Bu bir doğrusal ölçek olduğu için de birin çok az, beşin de çok fazla olduğunu düşünecek olursak bu aralıkta e, sistematik bir artış söz konusu olduğu ve öğrencilerin buna yönelik bir e, cevap vermesi gerektiği e, görülmektedir. Cevap anahtarı olarak da yine e, siz buradan bir geri bildirim ekleyebilirsiniz metin bazlı olarak ve dilerseniz yine buradan ilgili puanı girebilirsiniz. Ancak bunu oluşturduğunuz zaman e, sadece bunu bir soru maddesi için oluşturabilirsiniz ve ardışık olarak birden fazla aynı soru tipinde soru hazırlamak için sürekli kopyala demeniz gerekir. E, bu gibi durumlar iç-, e, için, e, çoktan seçmeli tablosu kullanmanız buradaki gibi daha, e, kullanışlı olabilir. birden beşe kadar bunu burada, e, f-, beş tane sütun oluşturabilirsiniz ve öğrencilerin tek tek buradan onları seçmesini isteyebilirsiniz.